İlerle. Yan atmışlarla okçuya bas. Çift bas. Tamam vur, vur, basabildiğini bas.
Mehmet çek beni.
Tamam çık geri. Geri çık, ben de öleceğim muhtemelen. Bekleyin.
Abi ben çekebilirim.
Al. Al seri yapalım hemen. Üçlü alacağım.
Aldım. Alttan alıyorum, devam ederim.
Öl Tamam gel gel.
Öldüm abi. Bura çok kalabalık.
Tovnat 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 tovnat. Ölmeyen tovnatsın. Felo'ya atlayacağız beraber. Bir saniye bakıyorum Felo'ya bir. Durum tespiti. Atla Felo'ya seri. Birlediğim çaprazı gör. Koş oraya atmışlarla. Okçuya atmış. Sollu daha soluna bas. M C de değsin. Çift atmış bas yürüyorlar. Arkasını geri gel. Geri gel. Restoresi geri gel. Felon'un içinden döneceksin bak. Felon'un arkasında toplayanları gör. Meşlere yetmişe gidiyoruz.
Dördü aldım, beşi alırsın.
Aldım beşi. Öndeki M C yetmiş. Bas. Çift bas. Ölmeyelim.
Öldük.
Öldük abi. Tek yemeleri lazımdı bu adamların. Kal bekle gate'de. Tam Felon'un altındalar. Felo'ya doğru bak. Teleporta hazır. Atla. Gel sollu gel benimle. Geri çık, geri çık, geri çık. Çok geride kaldılar. Geri çık, alacağım ben Luis'i. Luis'i aldığım gibi. Arkana atmış. Blink etmiş. At bas. Çift bas. Kör yedim lan. Hayır.
Ben bir dragon attım buraya.
Çık geri çık geri çık geri çık.
Mehmet soluna bak.
Tamam. Ee, okey. Gördüm. Ölün. Sondan yürüyeceğiz oraya. Öl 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 öl. Öl. Seri öl. Orta kapıya gel.
Bir saniye.
Kapıyı aldım ben. Çok gitmeyin kanka da adamları bekliyoruz. Gel çapraz gel bak çaprazdalar. Çimenlikten çapraz devam et. Bas tozlarını. Daha sağlı. Şunları gör. Koş oraya atmış. Bas. Adım at atmış. Bas. Oo sağ taraf çok bela lan. Çık geri.
Geri çık.
Neyse öleceğim ben. Geri çık geri çık oraya bir linkin gelecek. Çiftin de geliyor.
Aldım ben seni.
Çektim seni.
Alma bak.
Kalk abi.
Bak kanka alma. Orada ölmeyelim. Geri çıkın gelin sağa gideceğiz. Yani
Tamam ben.
Abi rahatlık ondan yani.
ne? Değil değil değil. Sen şimdi rahat görüyorsun. Benim vurduğum yer. Tozunu bas çiftle. Herkes burada. Koş önüne. Koş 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 okçuya. Bir link atmış. Koş koş. At bas. Çift bas. Çık geri. Şimdi geri çık tohum at.
Ben nasıl?
Saymadı hiçbirisi bana.
Tohum at, tohum at. Ölmeyen tohum atsın. Ölmeyen tohum atsın. Kanka yürümeyin. Biz atabilirsin hocam da tohum. Felo'ya atla. Koş bizim tohumuna doğru. Sollu atmış. Bas. kırk beş bas. Sollu sollu sollu. Bak şunlar ölmezse öldürürüz biz. Ya.
Koş orayı, orayı düşür bir şekilde düşür. yetmişlerini yetmişlerini neyin kaldıysa vur oraya. Vur oraya neyin kaldıysa vur. Çık geri şimdi. Nereye kaçtı? Onlar birlediğim yere göre okçuları. Bir linkim var. altmış bekliyorum. T yaptım. Şeye doğru ilerle, Felo'ya doğru. Dön hemen Felo'nun içinden. İçinden Felo'nun. Bir link atmış önüne. At bas. Çift altmış bas. Tamam vurdu. Tamam ölebilirsiniz. Ölün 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 ölün.
Mehmet onun tam ilerisini gördün mü?
Gördüm de. Soldan gelsenize benimle. Yürüyün. Link gelsin o arada. M on ikini bas burada. Yürürken. Herkes burada mı? Tamam. T yaptım. Koş yetiş. İç içe iç içe iç içe iç içe.
Güzel okçu var ha.
Solunda da var ama düz koş. Sağ çaprazı gör okçuları. Koş altmış. Bas. Çık geri. Aman abi. Hemen kaçıyorlar. Bir link lazım bunlara ya. Sözü alacağım. Çık geri. Priest'i aldım buraya. Sollu gel kayaya doğru.
Olacak sen.
Geliyor bir link koş. Şuraya atacağız bak linki. Bir tık arkasına. Normal şu an blinksiz atmış. Değil, en sağ çapraza dön. Blink yetmiş. At bas. altmış da bas. Ah be. Ben hiçbir şey alamadım. Ölün abi.
Arkadan kör daha iyi ya. Sen körden.
Ölün. Ultima'ya atlayın seriden. Aldım ben Louis'i. Ultima'ya atla. Kimse vurmuyor. Taşın solunu gör hemen. Dön taşın soluna. Dümdüz koş. Koş koş koş. Çatın taş soluna koş. Sağla koş altmış değil. En sağlı dön okçulara. Koş altmış. Bas.
Ya ben öldüm ama.
Çift bas. Bitti mi Ahmet abi seninki de?
Yok ya, öldüm ben ya.
Kaç kalmıştı? Tamam bitti herhalde birçoğumuzun. Sen arkadan oyna.
On var.
Bitti bitti.
Tamam şimdi şey geliyor. Ultima'yı tut. Ultima'nın arkasındalar. Tamam bir link altmış atacağız oraya. Bekle geliyor. Ultima'ya atla. Koş ileri. Killer bitten erken önden koşsun. Koş koş Ahmet abi arkada kal. Yaklaş bir link atmış. At bas. Ben alacağım muhtemelen. Ölmedim.
Yoktu zaten.
Bitti mi?
Bitmedi.
Nasıl bitmedi ya? Kim yoktu zaten?
Bir kill, bir kill kaldı. Bir kill.
Alın abi bir sağa sola vurun ya.
Bitti.
Tamam.
Bitti lan bitti.
Değiştir. İyi, seri bitti. üç çar rahat yaparız gibi inşallah. Hadi bakalım.
Atma o zehirli oku atma işte.
Ne Mami ne dedi az önce anlamadım. Bir şey yoktu zaten gibi.
Ben de anlamadım ki.
Benim C R'm bitmişti ya. Önden ben atlayıp öldüm zaten.
He. Helal olsun sana lan.
Ulan sen, ulan sana helal olsun lan.
Lan nasıl feda nasıl lan bir fedakarlık bu Yasin?
Büyük adam ya.
Ya ne biçim bir şey bu ya bu çocuk? Çocuk ne biçim bir şey?
Bazı şeyleri aşmışım ben.
Helal olsun la sana.
Sen var ya çok fenasın.
Tabii.
Çok. Nelere açtın mesela?
Dağları, tepeleri.
İşte bazı şeyleri.
Helal olsun. Bazı şeyler. Birileri. Aynı yerde toplaşıyoruz. on sekiz dakika var. Rahat rahat yaparız üç çar ya. Alamazsak.
Lord Frodo ile geldi.
Bir dizyon dizimi alacağım.
Lord Frodo.
Ne diyorsun? <clears throat> La bana parti attınız. Niye bozdunuz?
Oğlum kimse gelmedi ki.
Kabul edin partileri.
Nick söyleseydin ben de başkası atıyor zannettim.
Kimleri alıyoruz? Ben böyle alıyorum ama random.
Vizlubia, Ezogovic. Burada Zalım Kuri var herhalde. Ezogovic'i de al. Hazırız. Hadi la gel partiye hadi.
Atmadı.
Bas tozunu. Ha şu an tamam hadi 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 hadi.
Bağırtma beni milletin içinde.
Bağırsana biraz. Kafede misin?
Bağıramam kafedeyim.
Sağlı gel. Burada çok adam yok gibi ya. Gel sağlı. Muhtemelen ultimanın arkası çok dolu. Bunlar boşuna böyle duruyor olamaz. Sollu gel taşın arkasından. Duruma göre çiftletirim. Soldaki mage'e dikkat et. Soldaki mage'i sal. Ultimanın arkasını gör. Çiftle. Şey yaptım. Koş önde. Blink atmış. Atlas. Buna koyayım. Skill bar karıştırdım. Bas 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 bas. Çık geri. Alacağım ben Vesi. Öl, ölün tamam ölün. Güzel öldük öldük. Sağ hadi. Hadi la kesin artık. Daha üstünüze yürüdüm. Daha nereye koşayım ama. <clears throat> Tekrar e, evet Felo'da bak çok kalabalık. Felo'yu tut. Bekle. Atla Felo'ya. Geri gel. Bunların da Nova vuracağı tuttu. Gel benimle sollu. Birlediğim yeri gör okçuları. Oraya gideceğiz. Birleyemedim. Görünmedi birleme. Ha. Koş koş koş. Koş buradan. Oraya bir link atmış. At bas. Bak ortalı ortalı. Bas atıyorlar. Çık geri.
Silin abi.
Kal burada. Bu ilk tur mu ya? Niye bu kadar az? Gel sollu. Aykut gaz atma lan. Allah Allah. Hemen sollu koş. Taşın dibine kadar döndüreceğim sağına. Dön sağına atmış. Bas. Amına koyayım. Amına koyayım. Ben öldüm. Alamadınız oradan ki.
Yok Mehmet zaten geri kaçtı hepsi.
Çık geri. Ezogovic'i aldım ben.
Bir link lazım oraya.
Çok güzeldi be.
Oluşuyor.
Gel geri.
Evet geri kaç, geri kaç.
En sağlı gelsene bak. Sağ Felon'un kuyruk tarafından vuracağız. Kuyruk sokumundan sokacağız.
Buyurun.
Bir linkim var. Felon'un sol tarafına doğru dön. Şunların üstüne. Koş oraya. Koş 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 durma. Ult şey Dragon'un arkasına doğru. Birliğe. Bir link atmış. Daha sollu. Atlas. Karışık bas bakalım nereye değdiler.
Manamı çek.
Kimse mananı çekmiyor. Uydurma.
Vallahi çekmiyor.
Ölebilirsiniz. Felo'ya atlayacağız tekrar. Felo'nun arkasını gördün. Hazır. Atla Felo'ya. Priest'i aldım ben. Koş önüne atmış. M C. Bas. Yürüyecek onlar. Bas sen. Çık geri. Daha sağdan gideceğiz. Gel sağlı gel. yetmişlerin duruyor.
Siliniz.
Koş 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 koş. Tamam, çok ağır abidik gubidik geldi. Soluna yetmiş. Bas. altmış geldi, bekle. Bir dragon atacağım. Öldürmeyin beni. Koş bizim mage'in arkasından altmış. Bas. Hadi
Hadi be.
atsaydın hala ölmeyenler vardı.
Basmıştım kanka da öldüm ya.
Tamam bekle, kalkın seri. Bu da bizi bir fulle Blink'le gideceğiz. Çık geri. Sağ tarafı gör, sağ tarafı gör.
Çiftleme de geliyorum. Bekle.
Blink'i sağa atıp vuracağız, tamam mı? Yaklaş. Bosman abi biraz gel de. Koş, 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 koş. Blink attığında var. Çifting de geliyor. Hazır, çiftle. Gelince çiftle. Blink atmış. At bas. Siktir. Nova'ya olduk ya.
Ne oldu?
Ay amına koyayım bunların. Tekrar atla Felo'ya.
Kanka işi daha iyi değil mi?
Kanka değil. Şu an gördüğün gibi önümüz beş yüz kişi. İsi'yi görmedik bile. Nereden bilelim daha iyi mi yani?
Şu komutçuyu bölmeyin.
Sizin oraya kaçıyorlar ya.
Ya da İsi'yi görmedik, gitmedik bile. Nereden biliyorsun İsi'nin daha iyi olduğunu ama?
E sen bilirsin.
Koş. Sollu gel. altmış normal. Bas. Yürüyecekler. Çift altmış bas. Arkasına bir link yetmiş. At bas. Ya siktir oğlum. Direkt ölüyorum ya. Öldünüz mü? Yaşıyor musunuz?
Çekeyim mi?
Bekle.
Çek.
Çekme çekme çekme. Tovnat. Tovnat. Onlara bir yılan. Atla ultimaya. Aldım vizi ben. Tek atarsın ona. Koş buradan. Sağa döndüreceğim. Koş arkalarına. Koş koş. Bak şu kemikten sağa döneceğiz kafatasından. Açtılar mı la orayı?
Biz açtık oğlum.
Ben ölünce. Dragon atmamız lazım. Bir dragon at.
Solumuz var.
Çektikleri gibi Dragon'u. Vesves'in Dragosu'nun arkasından koş atmış. Bas. Çift bas.
Koş yetmişe. Ölce sağlı. Bas.
Of.
Ne oldu?
Tam vurduk kalktı. Öldü.
Da öyle çok aman kalkmadı ya. Atla Felo'ya. Felo rahatla. Priest'i aldım ben. Blink'in geldi. Oraya blink atacağız. Bir tur bitireceğiz oradan. Hadi koş. Bekle arkana.
Ama dediğin gibi kimse manamı çekmiyor da bir anda silahım gidiyor.
Ver. Sol çaprazı gör. Sollu gel biraz. Sağ tarafı gör abi. Koş sağa. Koş Dragon'a blink atmış. At bas. Hadi lan bir heal at. Orası kalkacak. Kim kase atıyor abi? Hepsi öldü.
Abi K S'ye gitti hepsi.
Ya, hepsi yan tarafa soldakilere gitti ya. Ultima'ya atla. dokuz kill aldık ha sadece. Soldan gel benimle. Hayvan gibi adam kalktı oradan ha. Sağını gördün, düz koş. Düz koş, düz koş.
Önüme
Biliyorum. Sol önüne yetmiş bas. Sağını koş, kesiyorum. Sağlı da bassana. Şu kalanları da sağa bassana. Çember yaptılar bize ya. Bütün meşler ama. Bekleyin. Kal gate'de. Ultima'ya bakacağım. Blink de geliyor. Ultima'nın sağ çaprazı. Okey. Hazır. Çok seri böyle yap. Çok seri. Şeyi gör. Vurdular onlara ama. Hazır mı bu herkes burada? Sollu gör.
Evet.
Bak şu kemiğin arkasını gör. Sağdan gel. Sola dönüp blink atıp sağına vuracaksın. Dön çitin soluna. Koşup blink at. Bas sağına. Hadi lan öldürme bizi lan. Güzel kill aldık da ben ölmeyeydim iyiydi.
Bana da hiç saymadı ya.
Şimdi hazır. Şey atla Felo'ya. Çok uzadı ya. Gel sağdan gel. Felo'nun kuyruğuna doğru. Gel sağlı. Ben kimden yiyorum ki ya? Koş. Koş önündekilere yetmiş. Basma. Devam et sağlı, sağlı yetmiş bas. Çift bas sağlı yetmiş. Hemen dön soluna dragonların altına atmış.
yok.
Bas. Çift bas. Kimin kaç kaldı bana bir saysın.
yirmi altı.
Benim bitti.
Senin Ahmet abi?
Bitti benim.
yirmi altı mı şu an?
Hı hı.
Felo'ya atla tekrar. Oraya bir linkin geliyor. Atla Felo. Hafif geri çık demeyeceğime.
Çiftleme de var.
Sollu gel. Çiftle. Felo'nun arkasını gör. T yaptım. Bitenler önden yürüsün. Bitmeyen arkadan. Felo'nun arkasına. Şuraya bir link etmiş. At bas. altmış da bas. Mal oldular.
Bura.
Bitti mi?
Bitti.
Sadece neydi?
Bitmeyen var mı? Kardeş. on bir dakika var. Bitiririz herhalde. yedi dakikada bitirdik.
Orada beni temizlediler direkt.
Seni temizlerler.
Tam yarım saat yapsa üç turda döner de. beş dakika yapıyorlar niyeyse.
üç tur derken dört canım diyor.
İşte üç tur
Şu an kaç dakika var?
on falandır herhalde.
E bu da biter ki.
Yani bir on beş beş dakika daha eklese belki
Dördüncü çara girer mi?
yok girmez ya. Zaten bak şimdi birazdan gör sallana sallana olacak bu C R.
beş dakikada bitirirsek girer dedim.
dokuz dakika var. Yok ya dört dakika için girmem ona. Koşturma skill dizmesiyle iki dakika kalıyor yalanlar sinir stres. Tabii daha bitecek. Hemen hızlıdan skilllerinizi dizin abi. Havaları koyun.
Tamam, beni alın bir masa bakıp geleceğim.
Ya masayı bırak.
Kim?
Bak.
Nick ne?
Bir dakika şey e, X S S sen.
De ki kardeşim sen oyun oynuyorsan biz de burada oyun oynuyoruz de. Ben sana oyunla alakalı gelip de bir şey soruyor muyum da çocuk?
Bir restore atacağım önüne al.
Hadi de.
A D D.
Kronos'u da al. Torbasını aldım. Kronos. Koş abi. Sollu koş. Vesvese mi? Yok. Lan S C'ni basaydım bari mami ya.
Dur geldim başına.
Tabii tabii. Koş. Duruma göre çiftletebilirim. Sollu gör. Birliği normal altmış koş bunlara. Arkası kalabalıksa çiftleriz. Dön sağlı bırak. Sal burayı. Tek çiftler. Çiftle. Koş okçuluğa birliğe. Blink atmış. Daha sol arkasına. Değil. Devam et abi.
Öldü lan hep.
Önüne atmış. Blink etmiş atlas. Lan bir anda açıkıldı burası. Lan bir heal at. Heal at.
Of çok iyi.
Çık geri. Geri çık, geri çık, geri çık. Bir anda render oldu onlar, ben de anlamadım ben ha. Yoktu kimse. Restore sil.
Sil.
Tekrar gördüm bak toplandılar geliyorlar. Kal şu kemiğin arkasına çık. Sağına blink atıp soluna vuracaksın. Kal burada. Bak şuraya gideceğiz. Çık sağlı. Koş koş koş. Blink atmış. At bas. Bir anda buz. Ne varsa vur abi. Daha arkası da var. Şimdi Felo'dan gidelim buraya. Atla Felo'ya seriden. Felo'dayım. Felo'nun sağ arkasını gör. Sağlı yapış bende. Gel gel gel.
Yani beni yere çekin geliyorum.
Ay. Koş. Düşmeyecek şimdi eksiz diye. Bas tozunu. Felo'nun şeyi gör. Arabanın arkasına yetmiş. Bas. Çift bas. Devam et arkasına. altmış Dragon'un arkasına.
Bas. Adım at. Bir altmış daha bas. Mage vuruyor. Mage'e bas kalanında ne varsa. Öldüm ben. Arkası güzel. Geldin mi? Vesvese. Atla Felo'ya tekrar. Blink'le gideceğiz. Vesvese burada mı abi? Biraz çekeyim vesveseyi ileri bekle. Arkayı gördün. Sağa bir link atıp vuracağız. Tamam kal burada. Beni geçme. Koş sağa. Hop. Geri gel. Neresi vurdu lan? Bir link attılar. Ay
Hay aman abi.
anlamadım ki neresini vurduğunu da. Atla Felo'ya tekrar bekliyorum kanka. Beni bir fullersin. Aynı yerden gideceğiz. Beni fulle gitmeyin kanka. Nereye gidiyorsun Amalfi adamlarla? Koş sağlı. Bir linkim var. Koş koş koş. Sol çapraza bir link etmiş. At bas. Nova'nın altından kaçırdım hadi. Böyle. Ya şu adam amına koyayım arabanın arkasına toplamış partisini. Felo'ya atladım tekrar. Ahmet abi kalk. Gel sollu benimle kemiğe gel ama. Koş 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 T yaptım koş. Kemiğin arasından geç. İki kemiğin arasından sağ dragonlara doğru. Değil soluna atmış bas. Çift bas. Oğlum çok geç render oldu ya. Dön sağına yetmiş bas. Kafana blink attılar bak kafana bas.
Of.
Siktir çok parti vurduk.
Çok iyiydi orası ya.
Gel şeye atla bu sefer. Ultima'ya. Ultima'ya atla. Sağlı gel.
Benim geliyor çiftlerim de var.
Tamam gel gel gel. Ultima. Kim ne konuştu anlamadım.
Çiftleyen var kanka.
Tamam onu anladım da biri daha bir şey söyledi arada. Çiftle. Koş koş koş. Düz koşuyorsun. Solunu gör. Daha arkaya blink yetmiş at bas. altmış da bas.
Ben kilitlendim.
Çık geri. dört dakika var. Alacağım ben yediye. Çık geri. Geri çık kanka durmayın. Durmayın vurmayın bir şey. Bir linkin daha var sizin. Arkayı gördün tekrar. Siktir. Neresi vurdu ya? Sağa at gel. Gel sağa. Bu ultimayı at. Şey Felankaro atla pardon. Kaçıncı tur? Sağlı gel.
İki.
Bilinksiz.
İkinci turun yirmisindeyiz.
Ha, dört dakika var. Koş önüne. altmış. Arabaya bas. Devam et. Sollu yetmiş. Daha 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 sollu. M C normal. Bas. Dön sağına bas. Kalanları da sağına bas.
Staffla Z T oyna bir şey yap. Asas açmış geri zekalı. Stafflasana kafanı. Ölen ölsün staffla kalanlar kafasını stafflasın. Aldım ben yediyi. altıyı da aldım. Arkaya çık geri. Çık geri öldü. Neyse öl öl ha ölmedi. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Toplanacak şimdi onlar. Bir linkle süreceğiz. Bekle. Gel en sağlı. Toplandıkları yeri gör. Sağa bir link yetmiş yapacağız. Koş. At bas. altmış da bas oraya.
Kanka beni içeri aldı lan bu.
Ne yaptı?
İçeri aldı beni, hareket edemiyorum.
Aldım ben seni.
O yok.
Sollu gel. Şunu da aldı herhalde. Hareket edemeyenleri alıyorum ben. Gel sollu.
Son tur.
Gel gel gel. Ara, duvarın arkasına bizden. Sağına döneceksin. Dön sağına altmış. Birliğe. Sollu. Dragon'a bas. Çift yetmiş bas oraya. Devam et arkasına. Okçular var bak. Koş koş koş. altmış neyin varsa. Önüne önüne önüne. Bas. Devam et. yetmiş. Bas. Sağına da kalanlarına bas. Sağ tarafına dönüp. Sağına bak geldiler.
Öyle.
Ah be. <clears throat> Tamam şimdi isiye atlayın. iki dakika var. İsiye atla seri. Birlediğim yeri gör. Meşler gidiyor bak oraya. Bir tek yetmişli düşeceğiz. Koş. Kim atlamadı? Haydi.
Kanka beni çeksene.
Ya of. Koş. Normal yetmiş bire. Bas. Sağ taraftan gelenleri gör. Çık geri. Yoldan geliyorlar bak.
Basmayan mı var? Niye ölmedi?
Kanka hadi daha. Tekle şunu ya. Tekle şunları meşleri. Sana bir hel at. Bir ok at. Bir, bir şey at. <clears throat> Geri çık. Ölen atlasın isiye. <clears throat> Ölen isiye atlasın. Bak iki dakika var beyler, bir kendinize gelin la. Hadi mami kalk da. Zehiri aldım. Ölen isiye atlasın diyorum. Haydi. Koş isinin arkasına. Bırak sağlı gel. <clears throat> Gel sağlı. Çaprazı gör. Kitle. Oraya bir link etmiş. At bas. Yandı yetmiş de bas. Hadi da kankam. Çok geç vuruyorsunuz. Adam üç saat sonra düşüyor ya.
Mehmet ultimaya atlat. Ultimaya.
Eliniz mi çalışmıyor la? Atla ultimaya. Ultimanın arkasını gör. Bir linkin daha var. Birlediğim yere koş.